Kuaförler odamızda özellikle Konyaaltı bölgesindeki çok ağırlıklı oradaki Rus ve Ukrayna'daki vatandaşların yaşaması münasebetiyle onlar biliyorsunuz kendilerine çok bakımına özen gösteriyorlar. Öyle de bir milliyetçiler ki aynı sitenin içerisinde oturuyorlar. Sitenin %90'ına yakın aynı Rus ve Ukrayna'dan oluşmaya başladı. Sitenin yöneticisi de Rus Ukraynalı, güvenlik görevlisi de Rus Ukraynalı.
Can I be close to you? Ooh, ooh. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
Even if it's ordinary life, we will live in our own paradise. Come and hold my arms, 'cause we are family. In the darkest days that I must face, I miss nothing but your.